Hadi biraz geçmişe gidelim. Ekonominin ilk sayfalarında karşımıza çıkan bir karakter var. Homo economicus. Bu kişi tüm bilgilere sahip, her zaman mantıklı, her zaman kendi çıkarlarını düşünen ve kararlarında hiç ama hiç hata yapmayan biri olarak tanımlanır. Kulağa etkileyici geliyor değil mi? Ama şimdi samimi olalım. Hayatında hiç böyle biriyle karşılaştın mı? Hayır. Çünkü böyle biri yok. Homo economicus bir teori kahramanıdır. Bir fantezi ürünü ve gerçek dünya onun kitaplarla çizilen dünyasından çok daha karmaşıktır. Çünkü biz insanlar hatalar yaparız, duygusal kararlar veririz. Bazen risk alırız, bazen de sırf rahat uyuyalım diye fırsatları kaçırırız. Klasik ekonomi der ki insan rasyoneldir. Yani mantıklı kararlar verir. Maksimum faydayı hedefler. Ama biz her zaman mantıklı mıyız? Hiç. Herkes alıyor diye bir hisseye girdin mi? Kaçırırım korkusuyla yatırım yaptın mı hiç? Ya da düşerken panikleyip sattın mı? Bunlar mantıklı mı?